De ki, hiç sevmedim seni. Davetsiz bir misafirdim ömrünün en güzel çağlarına. De ki, şiire bulanmış kaderinden kaldır cesedimi. Söndür bütün şehrin ışıklarını. De ki, hiç sevmedim seni. Öylesine uğradım işte be. Bilmezdim adam gibi seveceğini. Gözlerime cennet diyeceğini. Bilmezdim sevgili. De ki, adımı hayra sen yordun sevgili. Ben sustukça sen yüreklendirdin tüm kelimelerimi. Ben senden bir adım kaçarken sen yirmi dokuz harf boyunca sevdin beni. De ki, yalpaladım sevdanın karşısında. Teslim edemedim gözlerimi yufka yüreğinin baharına. De ki, yağmaladım yüreğini, çaldım, çırptım hayallerini ve borç yaptım gözyaşlarına. Ve de ki, ben gidiyorum artık, şiir bakışlı sevgili. Sana telif ediyorum bütün ömrüm boyunca gözlerimi.